Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmadıysanız abone olmanızı ve desteklerinizi bekliyorum. Kanalım hani belki sizleri fazla cazip etmiyor olabilir. Hani e, böyle eğlenceli, hani böyle e, insanları e, eğlendirecek, e, ne bileyim hani hoşuna gidecek e, şeyler yapmıyor olabilirim. Ama ben e, elimden geldiği kadar anlattığım her şeyi önce kendime, nefsime anlatıyorum. Sonra da belki birinin bir kalbine dokunur diye anlatıyorum. Bugün de sizlere vesveseden bahsetmek istiyorum. Emin olun o kadar çok tanıdığım arkadaşlarımın içinde vesveseyle hayatını devam ettiren insanlar var ki bu vesvese nedir? Şeytanın bize verdiği vesvesedir. Diyor ki vesvese günümüzün insanının en fazla müptela olduğu hastalıktır. Gerçekten öyle. Abdest alırken vesvese vardır, namaz kılarken vesvese vardır. Herhangi bir şey yaparken her konuda ne olursa olsun hep bir vesvese vardır. Bu da şeytanın çok hoşuna giden bir şeydir. Bakın ne diyor? Şeytan kalbin üzerine yerleşmiştir. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Şeytan hortumunu Adem oğlunun kalbinin üzerine koymuştur. Eğer o kimse Allah'ı zikrederse şeytan siner. Eğer Allah'ı unutup zikretmezse şeytan onun kalbini ele geçirir diyor bakın. Öyle değil mi? Mesela bir birine deseniz ki hani neden abdest alıp namaz kılmıyorsun? İşte abdestimde üç kere beş kere elimi yıkamak bana hani acaba yıkadım mı yıkamadım? İşte bu nedir? Bir vesvesedir. Bakın Allah Allah Resulü ne diyor? Bir hortum atarmış kalbimize. Eğer Allah'ı zikrediyorsa onu çekermiş, zikretmiyorsa zaten eline almıştır. İşte vesvese budur. Vesveseden kurtulmanın en iyi yolu abdest aldın mı? Bitti. Tekrarlamayacaksın. İşte o anda şeytan seni illaki ele geçirir. Onun için Allah Zülcelal'ı ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Şeytan onları etkisi altına aldı da kendilerine Allah'ı zik- zikretmeyi unutturdu. Onlar şeytanın yandaşlarıdır. İyi bilin ki şeytanın yandaşları kayıptadırlar. Mücadele Suresi on dokuzuncu ayet-i kerimede. Şeytanın bir insanı etkisi altına almasının alameti kalbine vesvese vermek suretiyle onunla oynaması, zahiri yiyecek ve giyeceklerle onu oyalaması, kalbini Allahu Zülcelal'ın kendisine vermiş olduğu nimetleri düşünmekten ve bu nimetleri şükretmekten alıkoyması, dilini yalan, boş sözler, gıybet ile meşgul etmesi, hakkı dinlememesi ve Allahu Zülcelal zikretmekten uzaklaştırmasıdır. Öyle değil mi? Gerçekten de öyleyiz. Mesela bize bir vesvese gelir, otururuz. Ya sonra namazı kılarım veya sonra Kur'an'ı okurum deriz. Hep öyle, bize, ben de öyleyim. Sonra kendi kendime diyorum ki bak sen yine şeytanın e, hilesine kandın diyorum kendime. O zaman hemen ne yapıyorum?
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim diyorum. Ya Rabbim sana sığınıp deyip kalkıyorum. İşte bazı insanda da gerçekten vesvese çok fazla. O kadar çok fazla ki artık o vesvesenin etkisinde kalıp namazı terk etmiş, Kur'an-ı Kerim okumayı terk etmiş. Yani bütün her şeyi bırakmış, sadece o vesveseyle uğraşıyor. O yüzden de bizlerin bu gibi şeylere düşmemesi için kalbimizi Allah'a vermemiz, Resulullah'la beraber olmamız gerekiyor ki bu vesveselerden kurtulalım. Diğer bir şey de insanın kalbine bir vesvese geldiği zaman bunun şeytandan olduğunu bilip kulak asmamalıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da bazı kimseler gelerek ya Resulallah bizim kalbimize öyle şeyler geliyor ki dilimize vursak dinden çıkmaktan korkuyoruz demişlerdir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Elhamdülillah şeytan artık Arap Yarımadası'nda putlara tapacak kimseyi bulamadığı için böyle küçük şeylerle sizi kandırmaya çalışıyor. Mesela şeytan namaza durursun, işte her gün namaz kılıyorsun, ne olacak, bitmiyor, tükenmiyor der. Daha daha bir sürü şey söyler. Seni affedeceğini nereden biliyorsun, haşa öyle der. Ama namazı kılıyorsun yine yanacaksın der. İşte Kur'an okuyorsun yine sana azap var diye diyor mesela, her şeyi söylüyor. Ama biz bunların hiçbirine ne yapacağız? Kulak asmayacağız. Çünkü şeytan bizi kandırıyor. Ve son olarak da şeytan kıyamet koptuğunda, sorgu sual sorulduğunda şeytana Allahu Teala bizle onu karşı karşıya getirecek ve şeytan bize ne diyecek biliyor musunuz arkadaşlar? Aklın varsa aklını kullansaydın. Ben sana dedim Kur'an yok muydu? Allah Resulü'nün sünneti, hadisleri yok muydu? Allah sana demedi mi şeytana uyma? Niye uydun diyecek ve bizi yine orada yarı yolda bırakacak. O yüzden bizim sarılacağımız, güveneceğimiz sadece bizi yaradan Rabbimiz var. Rabbim bizi vesveselerden, şeytanın şerrinden, insanların şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden muhafaza eylesin. Rabbime sizi emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.